Tarifini istiyorum lezzetlerinde bugün sizlerle çok güzel kabaran, yağ çekmeyen mayalı pişi tarifini paylaşıyorum. Kahvaltıların ve çayların vazgeçilmez lezzeti olan pişiyi eminim hazırlayacak herkes çok beğenecektir. Pişi için malzemeler: 4 su bardağı un, 1 tepeleme yemek kaşığı kuru maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı susam, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı su. Kızartmak için sıvı yağ. Hamurumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Bir karıştırma kabına unu, mayayı, tuzu, şekeri ve susamı alarak bir miktar karıştırıyoruz. Ortasını açarak yarım çay bardağı su ve sütün tamamını ilave ederek yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurma esnasında kontrollü olarak kalan yarım çay bardağı suyu da ilave ederek ele yapışan kıvamda çok yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Üzerine streçle kapatarak yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar mayalandırıyoruz. Mayalanan hamurumuzu un serptiğimiz tezgaha alıyoruz. Bir miktar yoğurarak gazını çıkartıp bezelere ayırıyoruz. Ben bu ölçülerle 6 beze elde ettim. Sizler istediğiniz büyüklükte bezeler elde edebilirsiniz. Daha sonra her bir bezeyi merdane yardımıyla açıyoruz.
Yaklaşık yarım santim kalınlığında bir tatlı tabağı büyüklüğünde hamur elde ediyoruz. Hamurları 4 eşit parçaya bölerek bir kenara alıyoruz. Dilerseniz bütün hamuru tek bir parça halinde keserek istediğiniz şekli de verebilirsiniz. Daha sonra bir tavanın içerisine sıvı yağ alarak ocağımızı açıyoruz. Kızartma ısısına gelip gelmediğini anlamak için hamurdan bir parça atabilirsiniz. Hemen yüzeye çıkıyorsa artık pişilerimizi pişirmeye başlayabiliriz. Pişi kızartırken en önemli püf noktası yağa bıraktığımız hamuru kevgir yardımı ile kabarıncaya kadar yağın içerisinde tutmaktır. Daha sonra diğer hamurları da atarak aynı şekilde pişiriyoruz. Birkaç saniye içerisinde balon gibi kabaracaklar. Çok kabardıkları için pişerken kendileri de dönebilir. İki tarafını da güzelce kızartarak alıyoruz. Pişi hazırlarken kevgirle hamurun üzerinden hafif bastırarak yağın içerisinde kalmasını sağlamak oldukça kolay ve güvenilir bir yöntemdir. Sizler de pişirme esnasında buna dikkat ederseniz eminim çok kabarık ve güzel pişiler elde edeceksiniz. Güzelce kızarttığımız pişileri kağıt havlu serdiğimiz bir tabağın üzerine alıyoruz. Tamamına aynı işlemi uyguladıktan sonra dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Bu güzel lezzeti deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı tariflerde ve lezzetlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.